Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, İran'dan Amerika'ya İsrail şartı geldi. İran savaş ilan edecekti, yine korktu. Kıymetli izleyenler, İran Amerika'ya Gazze'de ateşkes sağlanması halinde Şam'daki hava saldırısına yanıt vermekten kaçınacağını bildirdi. Korktuğunu tüm dünyaya ilan etti. Her saldırının ardından İsrail'e ya da Amerika'ya savaş ilan edeceğini açıklayan İran, bazı sebeplerden, uydurduğu, kendine göre uydurduğu sebeplerden dolayı İsrail ve Amerika'ya karşı savaş ilan etmekten korkuyor. Değerli izleyenler, İran Amerika'ya Gazze'de ateşkes sağlanması halinde Şam'da üst düzey İran Devrim Muhafızları Ordusu komutanlarının öldürüldüğü hava saldırısına yanıt vermekten kaçınacağını bildirdi. Haber kaynağı ismi açıklanmayan bir Arap diplomatik kaynağına atıfta bulunarak kaynağın iki gün önce haber kaynağıyla konuştuğunu söyledi. Kaynak, eğer Amerika durumu kontrol altına almayı başarırsa bu Biden yönetimi için büyük bir başarı olur ve biz de bunun üzerine inşa edebiliriz diye konuştu. Pazartesi günü Şam'daki İran konsolosluğunu hedef alan hava saldırısında İran'ın Suriye ve Lübnan'daki operasyonlarından sorumlu ana yetkilisi olan Devrim Muhafızları Komutanı Muhammed Rıza Zahedi'nin yanı sıra yardımcısı ve birkaç devrim muhafızları subayı öldürülmüştü. Öte yandan Hamas heyeti Mısır İstihbarat Şefi Abbas Kamil'le Gazze şeridinde ateşkes, İsrail'le esir değişimi konularını ele aldı. Hamas'tan yapılan açıklamaya göre başkent Kahire'ye ulaşan heyet Mısır İstihbarat Şefi Kamil'le bir araya geldi dedi.